Gökyüzünde süzülen ak güvercinin kanatlarına dolan havadadır özgürlük. Gagasındaki zeytin dalıyla barışı taşır. Çiçeğe durmuş İzmir dağlarını inleten zeybeğin diz vuruşundadır özgürlük. Kurtuluş umudu taşır. Selanik'ten doğan altın sarısı güneşin aydınlattığı sonsuz mavilikte çakmak çakmaktır özgürlük. Esaret zincirini kıran inancı taşır. Eğer özgürlük ve bağımsızlık karakterimizse bizim, tüm yürekler onları taşır.
Haydi koş alabildiğince özgür. Özgürlük dediğin nedir çocuğum? Koşabilmek mi kumsallar boyu, meydanlar dolusu bağırabilmek mi yoksa? Susabilmek mi asırlar boyu, sessizce ağlayabilmek mi yoksa? Sen sen ol çocuğum, özgürlüğü öyle hafife alma. Özgürlük ne yarım ekmek ne yarım ezgi. O, masmavi bir bulut gökyüzünde. Ulaşılması güç ama imkansız değil. Özgürlük, birlikte paylaşamadığımız, yüreğimizden bileğimize indirilen zincir olmasın.
Yerden alıp o gülü. Hangi gülü? Bir topçu neferinin Sakaryalı yaz toprağında sıcak kan gülü. Alıp koklamak o gülü. Hangi baharda? Türkçenin özgür kırlarında, türkülerde burcu burcu bilgeliğin ana gülü. Bir basmadan alıp o gülü. Hangi basmadan? Nazilli fabrikasından, pamuğumuzdan, emeğimizden dokuduğumuz halk gülü. Hoyrat ellerden alıp o gülü. Hangi ellerden? Uzak Teksaslı çobanların bilmediği, uğruna can vermediği Türkiye'li o çileler gülü. Yerine koymak, kutsamak o gülü. Hangi yerine? Mustafa Kemal'in bahçesine. Bir ulusun suladığı, beslediği, yedi veren bağımsızlık gülü.
Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında. İçinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin. Gideceksin hırpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna karşıca. Sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar seyranlar mı dersin, şenlikler cümbüşler mi? Gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Görmüyor musun? Her yanda hürriyet. Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere.
Thought I found a way, thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night. All of heart need a place to hide, but I can't find one here. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone.
Dünya En acı şeyi sorsalar nedir? Hiç düşünmeden de ki esarettir. Dünyada en tatlı şeyi sorsalar düşünmeden söyle hakimiyettir. Esaretten kurtulsun tüm uluslar. Milletleri yücelten hürriyettir. Bir yerde kalmasın esir bir ulus. Esaret ölüme mahkumiyettir. Esaret bir zincir ki kırılmalı, kim ki kırabilir? Hür bir milliyettir. Hürriyet ekmekten, sudan da aziz, cihanda en güzel, en hoş devlettir. Dünyada en acı şeyi sorsalar nedir? Hiç düşünmeden de ki esarettir.
Köpürerek koşuyordu atlarımız, durgun denize doğru. Bu uçuş güvercindeki özgürlük sevinci mi ne?
Öpüşmek yasaktı, bilir misiniz? Düşünmek yasak. İş gücünü savunmak yasak. Ürünü ayırmışlar ağacından, tutturabildiğine. Satıyorlar pazarda. Emeğin dalları kırılmış, yerde.
Işık kör edicidir diyorlar. Özgürlük patlayıcı. Lambamızı bozan da, özgürlüğe kundak sokan da onlar.
Uzandık mı patlasın istiyorlar. Yaktık mı tutuşalım. Mayın tarlaları var. Karanlıkta duruyor ekmekle su.
Elleri var özgürlüğün, gözleri, ayakları. Silmek için kanlı teri, bakmak için yarınlara, eşitliğe doğru giden. Ben kafes, sen sarmaşık. Dolan dolanabildiğin kadar. Özgürlük sevgisi bu. İnsan kapılmaya görsün bir kez. Bir urba ki eskimez. Bir düş ki gerçekten daha doğru.
Yiğit sürücüleri tarihsel akışın. İşçiler evren kovanının arıları. Bir kara somunun çevresinde döndükçe dünyamıza özgürlük getiren kardeşler. O somunla doğrulur uykusundan akıl, ağrır o somunla bitmeyen gecemiz. O güneşle bağımsızlığa erer kişi.
Bu umut özgür olmanın kapısı. Mutlu günlere insanca aralık. Bu sevinç mutlu günlerin ışığı. Vurur üstümüze usulca ürkek. Gel yurdumun insanı görün artık. Özgürlüğün kapısında dal gibi. Ardında gökyüzü kardeşçe mavi.
Biz ezelden beridir hür yaşamadık mı? Hangi çılgın bize zincir vuracakmış şaşmadık mı? Fıtratımızda vardı özgürlük, hürriyet, gerek birey olarak gerekse devlet. Daha nice kıymetini bildiğimiz Cumhuriyete ve Mustafa Kemal'e minnetle.